Merhaba sevgili aslanlar. Şubat ayında ikili ilişkileriniz, evliliğiniz, ortak projeler ve işbirliği içeren konular fazlasıyla vurgu kazanacak ve gündeminizde olacak. İlişkiye yönelik odak noktanız çok daha vurgu kazanacağı için burada yeni insanlarla tanışabilir, yeni ortamlara girebilir ve özellikle ilişkisi olmayan aslanlar yeni bir ilişkiye ve aşka başlama fırsatı yakalayabilirler. Süreç boyunca ilişkiden ne istediğinizi, ne beklediğinizi, kendi değerinizi de çok daha net bir şekilde göreceksiniz. Özellikle 11 Şubat'ta gerçekleşen ay tutulmasıyla birlikte, ki zaten bunun etkilerini ilk günlerden itibaren hissetmeye başlayacağınız için ben ne istiyorum, benim ihtiyaçlarım neler diye bu konuyu çok daha fazla sorgulayıp kendi otokontrolünüzle ilgili bir takım düzenlemeler yapabilir ve imajınızı, tarzınızı çok daha orijinal bir forma sokabilirsiniz. Ay geneline baktığımızda trafiklerde, yolculuklarda ufak tefek mücadelelere birazcık yatkın olabileceğinizi görüyoruz. 6 Şubat'ta Jüpiter Retrosu başlıyor ve bu da İletişim, basın, yayın, reklam, tanıtım gibi konularda özellikle iletişim trafiğinizde kaçırdığınız bir takım fırsatların, bir takım konuların tekrar gündeme gelebileceğini gösteriyor. Süreç boyunca burada ihtiyaç duyduğunuz o destek, bolluk, bereket enerjisi çok rahat bir şekilde akmayabilir. Bu da bazen motivasyonunuzu düşürebilir. Ancak ilkbahar aylarından itibaren Jüpiter'in ileri hareketine başlamasıyla birlikte buradaki şans, bolluk, bereket enerjisi de çok daha güzel bir şekilde akmaya devam edecek. Şimdi 11 Şubat'taki tutulma özellikle fiziksel anlamda kendinizi değiştirmek, imajınızı yenilemek için çok daha güçlü bir istek duymanıza neden olabilir. Hayatınızda bastırdığınız, içinize attığınız birçok şey artık bu tutulmayla birlikte su yüzüne çıkacak ve olaylar, insanlar aracılığıyla size bir takım deneyimler yaşatacak. Bazen değişime kabul göstermek çok zor olabilir. Çok sabit ve inatçı yaklaşımlar sergileyebilirsiniz. Ancak değişimin geldiğini şimdiden bilebiliyoruz. O nedenle bu konuda daha esnek olmak ve bu değişimi planlayarak istekli bir şekilde yapmak inanın hayalini kurduğunuz hayatı yaşamınıza getirebilir. O yüzden biraz daha böyle bu bilgilerle birlikte düşünerek, bir plan program yaparak ve hayatın getirdiklerine çok fazla direnç göstermeyerek akışa çok daha kolaylıkla uyum sağlayabiliriz. 26 Şubat'ta Balık burcunda son tutulmamız gerçekleşecek ve artık Balık Başak aksındaki tutulma serisi sona ermiş olacak. Tabii ki bu tutulmalar sizi özellikle maddi konularla ilgili çok fazla zorladı. Özellikle ortak işlerden, eşinizin parasından yana çok sıkıntılı zamanlar geçirdiniz. Burada hayat sizi gerçekten çok zor şeyler yaşattı. Bir takım hayal kırıklıklarınız oldu. Ama artık buradaki bu konular azalmaya başlıyor ve Özellikle bu 26 Şubat'taki tutulma zamanı da yeni bir insanla ortak bir iş teklifi yapmak, belki burada yaşadığınız kayıpları kazanca dönüştürmeye yönelik bir takım konuların gündeme gelmesini destekleyebilir. Alışkanlıklarınızı bırakmak, ruhsal terapistlerden destek almak, Theta Healing, Access gibi çalışmalar yaptırmak için de Şubat ayının son haftalarında çok güzel bir zamanda olacaksınız. Bu dönem bu tarz yaptıracağınız çalışmalar ruhunuzdaki, bedeninizdeki bütün yüklerin sizi terk ederek özgürleşmenize ve yenilenmenize de çok daha destek olacak ve yardım edecek. Keyifli, huzurlu, sakin bir ay olmasını dilerim. Mart ayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.